Muğla'nın Fethiye ilçesinde görsel sanatlar öğretmeni olarak görev yapan ve hobi olarak çakıl sanatı ile ilgilenen Oğuz Onay Çerçi, sahilden topladığı küçük taşları birleştirerek sanat eserleri ortaya çıkarıyor. Yıllarca hobi olarak resim ve seramik gibi farklı sanat dallarıyla uğraşan Çerçi, 6 yıl önce Fethiye'ye tayin oldu. Hobilerini sürdürmek için atölye kuramayan Çerçi, sahilde gördüğü şekilli taşları toplamaya başladı. Evinin mutfak masasında çakıl sanatı çalışmalarına başlayan Çerçi, çakıl taşlarını birleştirerek insan, ayak, hayvan, aile gibi kompozisyonlar oluşturdu. Çerçi, küçük panoya aktardığı eserlerine İngilizce ve Türkçe yazılar yazarak anlam kazandırdı. Sanatını öğrencilerine de öğreten Çerçi şunları söyledi.
En temiz, en doğal, doğaya zarar vermeyen ama doğada bulduğumuz sıfır maliyetli, ücretli çalışmaları sanat formuna dönüştürmek açısından uluslararası dil olan pebble dediğimiz çakıl taşlarını sahilden toplayarak biz bunu bir sanat formuna dönüştürmek istedik. Bunu da uluslararası başka ülkelerde de bu ve buna benzer çalışmalar var. Biz de dedik ki bunu kendimize nasıl uyarlarız? İşte grafik sanatı eğitimini aldığımızın bir alternatifini veya özelliğini kullanarak taşların yanına taşa uygun, ruhuna uygun yazılar yazarak, taşın kendi dokusuna uygun yazı formları bularak küçük çerçevelerde taşınabilir özelliği olan ve orada insanların beğenisini ve duygusunu gösterebilen, algısını taşıyabilen bir eser ortaya koymaya çalıştık. İlk zamanlar bunu yaptık yavaş yavaş. Yapınca beğeni arttı. Tabii insanların beğenisine göre de sen de şekilleniyorsun. Dünyanın hemen hemen birçok ülkesine, yani Brezilya'dan tut Norveç'e kadar, Kanada'dan tut Özbekistan'a kadar eserlerimiz gitti. Bundan da çok da memnunuz.